Evet, herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Keyfiniz yerindedir. Bir kötü günü daha geride bıraktık. Açık söylemek gerekirse. Yani neden satıldık? Neden geriye aldılar? Neden burada bitirdiler? Hepsi ayrı bir soru işareti açık söylemek gerekirse. İşte İsrail'in Şam'a saldırı düzenlemesi üzerine daha da bu saldırılar artacak gibi konuşmaları. Tamam hadi diyelim ki bunu fiyatladık. Tamam düştük. Eksi 2, bu eksi 2.30'dan niye şimdi buraya geldik, kapattık o zaman? Yani ne geçti %1.20'lik alacak, ne oldu o zaman? Hani bunu sorar insan. Ne yazık ki bilmiyoruz. İşte yani likiti çok fazla olmayan piyasalarda, daha sığ piyasalarda böyle hareketler biraz daha sert oluyor. Ve günü de eksi 1.02'lik bir düşüşle aslında tamamlamış olduk. Videomuza başlamadan önce tekrardan hatırlatmak isterim. Bizleri izledikten sonra sizleri çok görmeyecek şekilde bir beğeni tuşuna basabilirseniz çok mutlu oluruz. Artı olarak izleyen ama henüz bizlere abone olmayan ve bu bilgilerin kendisine fayda sağlayacağını düşünen tüm izleyicilerimiz için de abone ol tuşuna basabilirlerse bizleri çok mutlu ederler diyelim. Ve hadi bakalım günümüze başlayalım. Şimdi bugünü 10.121 puandan tamamladık. Gittik geldik, asansör hareketler çok fazla yaptık. Bir anda eksilere geldik, sonrasında daha sert geriye gittik. Sonra bir daha bir böyle 0.40'lara 30'lara kadar geldik yeniden bu dibi gördükten sonra. Sonra bir daha satış yedik. Yani gün boyu aslında o düşüş silsilesi başladıktan sonra hep hareketler böyleydi. Doğal olarak hisselerde de çok sert hareketler oldu. Ve genele yayılan bir düşüş oldu diyebiliriz bugünkü düşüş için. Evet, daha az etkilenen mesela yan tahtalar yine çok daha az etkilendi ama yine de endeks olarak baktığımızda X tüm Y'de nihayet artık BIST 100 o kadar zorladı ki sınırları. O da bir yerden sonra artık saldı kendini ve o da negatif pozisyona geçmiş oldu. Şimdi şaşırtıcı bir iki tane veri var. Onlara bakacağız. Şimdi en başta şuna bir bakalım. Hadi bir aracı kurum dağılımımıza bir bakalım. Şöyle alalım aracı kurum dağılımımızı. Bugün için konuşursak endeksimizde 180 milyara yakın bir hacim oluştu. Piyasaya bakın bugün %1'lik düşüşte 290 milyon TL'lik bir para girişi oldu. Bu adam sayesinde Bank of America sağ olsun. Geldi, gün boyu satış tarafındaydı, 800-900 milyona kadar satış çıkardı. Sonrasında akşam 5.20 gibi böyle bir anda bir çırpıda geldi. Bir ilk önce 700-800 milyonluk mal aldı. Sonra bir 300-400'ünü boşalttı. Sonra yeniden artık tapagaz almaya devam etti.
Ve günü 1,5 milyar TL'lik bir alımla en iyi alıcı olarak bitirdi. Bunun sonrasında satış tarafına geçtiğimizde satış tarafı çok karışık. Yapı Kredi var 1.12, HSBC var 1 milyar, diğer var 1.16 milyar. Diğerleri çok böyle suya sabuna aslında bulaşmadı. Yani şu iki kurum aslında yetti biraz daha diyebiliriz. Alış tarafında Ak Yatırım'ın 700 milyon, Deniz 460, Ziraat 400, Vakıf 210 milyon TL'lik hacimler, daha doğrusu alım ve satım farkı oluşturmuşlar diyebiliriz. Şimdi biz niye düştük derken aslında ben şundan dolayı söylüyorum. Yani zaten biz özellikle hafta sonu çektiğimiz videoda da hafta para çıktı. Ve bu hafta geçen hafta yükseldiğimiz için ve bir para çıkışıyla bitirdiğimiz için bunun öcünü bizlerden muhtemelen alacaklardır diye konuşmuştuk. Ve bunu biraz yaşıyoruz. Yani bu düşüş beni çok şey yapmadı. Böyle sürpriz yumurtadan çıkar gibi bir pozisyona sokmadı açık söylemek gerekirse. Sadece harekete ben anlam veremedim. Yani bir haberle düşüyorsunuz. O zaman düştüğünüz yerde belli bir seviyede kalmanız lazım. Yani 2.22 düştüyseniz 1.90 kapatır. En hadi babası diyelim yani bir tepki alımı geldi. Ya %1.30 daha pozisyon alıyorsun sen üzerine. Beni niye o zaman hani en başta şunu sorarlar o zaman yani artı 0.80'lerde dolaştırıyorsun. Oradan çok sert direkt dibe çakıyorsun. Yani o yüzden ben hani sadece hareketin gün içindeki biraz nasıl söylenir aslında hareketin terbiyesizliği ile alakalı sorunum var. Yani yoksa bir şey değil. Zaten biz bu düşüşleri bekliyorduk. Zaten 2 gündür bu düşüşlerin olabileceğini konuşuyoruz hep birlikte. Özellikle bizlerle birlikte burada videolarımızı izleyenler ya da yorum yapan kişilerle bunları hep istişare ediyoruz. O yüzden çok şaşırmadık ama hareket yine böyle birçok özellikle stop patlatma hareketi gibi yapıldı. Çok dip seviyelerde insanların muhtemelen stoplarını patlattılar. Bizim de bir tane patladı. Çok önemli değil. %5 kar almıştık. %1 geri bıraktık sonrasında. %4 karla ayrılmış olduk o pozisyonumuzdan. Çok sorun değil ama genel anlamda hareket buydu. Şimdi yeni bir hisse daha olacak gözümüzün önünde. Cem Zeytin. Onun da bugün analizini yapacağız. Şimdi biz endekste nerede durabiliriz ya da ne olur? Şimdi açık söylemek gerekirse artık burada 21 günlük hareketli ortalama 9915 ki bu yarın hani şöyle daha gidecek olursa 9950 bantları gibi bir şey olacak. Yani 10.077, 9950 ortası 10.000. Aşağı yukarı biz şuralarda duracağız gibi. Ben yarın bir tepki hareketi bekliyorum. Bunu söyleyebilirim. Çünkü bugün hem bir para girişi vardı hem de BOFA yeniden sıkı bir alım tarafına geçti. Yani bu düzeltmelerin olması, bu düşüşlerin bu kadar sert olması da normal. Çünkü bir yine videomuzda da söylemiştik. Buraya geçemediğimizde her geçemediğimiz gün aşağıya hareket güçlenir. Ve doğal olarak da BOFA burada sonuçta gün içerisinde satışta olacak ki bu çok doğal. Çünkü o kadar short pozisyonu ne yapacak bu adam? Bir şekilde bunu amorti etmesi lazım. Bu arada videomuzu biraz erken çekiyorum. O yüzden Viop pastasını yayınlayamayacağım. Akşam geldiğinde YouTube'da gönderiler kısmı var arkadaşlar.
Orada sizlere yayınlıyor olacağım bunu. O şekilde sizler de bizim kanalımıza girdiğimizde gönderiler kısmından buradan Viop'u takip edebilirsiniz. Şimdi orada da 7500'e yakın bir fark oluştu. Burada artık biz neyi bekleyeceğiz? 9915, 10.000 diyelim biz buna. 10.000'in altında bir kapanış gelmemesini bekleyeceğiz. Ama ben dediğim gibi yarın yine de bir tepki hareketi bekliyorum. Yani bu tabii ki %1-2 olacak diye bir şey değil ama bir %0,50, 60, 70, 1 artık her neyse. Buralara kadar bir yükseliş hareketi bekliyorum ve kapanışı da öyle bekliyorum açıkçası. 10.077'nin üzerinde durabildik. 10.000'in de üzerinde durabildik. Bu ikisi de olumlu bir şey. <laughs> 21 günlüğün de üzerinde durabildik. Bunların üçünü topladığınızda aslında çok büyük problem var mı? Yok. Sadece standart bir düzeltme hareketi yaşıyoruz demek mümkün. Direnç olarak nereyi takip edeceğiz peki? 10.378, 10.432 her zaman konuştuğumuz bu geçmemiz gereken çift band. Ve burada yine destek olarak 10.077, 10.000 ve 9.915. Aslında çok sık hem bir psikolojik desteğimiz hem de seviye olarak teknik anlamda desteklerimiz mevcut olacak. Endeks onun dışında konuşulacak çok bir şey yok. Şimdi ortalık yandı kül oldu dediğimiz bir durum vardı. İşte İsrail'in Şam'ı Genelkurmay binasını vurdu. VIX yukarıya çıktı. 19 seviyelerindeyiz şu an. Yani 20'nin üzerini çok istemiyoruz biliyorsunuz. 20'nin üzerine geçtiğimizde biraz problemler başlıyor. Ben çok bugün yine haberde takip edemedim. Dediğim gibi tatilde olduğum için bir de trade ederken yani çok zor oluyor. Hem haber hem tüm gün, bir de internetimiz çok yavaş. Bundan dolayı burayı takip edeceğiz ama Brent petrolle bakın, petrolle bir kaos yok. Yani sakin. VIX şu anda gerekli tepkisel bir hareket de yapıyor olabilir. <laughs> Bu da çok doğal. Yurt dışına baktığımızda hafif yatay negatifler görüyoruz. Yani çok ciddi geri çekilmeler yok. 0.70, 0.60, 50 gibi vakit geçiriyoruz. Altında yukarıya doğru bir hareket ons bazında geldi seansın sonuna doğru. Ona da bir bakalım. Şöyle şuradan bir trendimiz vardı. Bu zaten artık iptal. Şurada geniş bir trendimiz var. Şurada da bir kanal gibi, aslında özür diliyorum kanal diyorum, üçgen gibi bir hareketimiz var. Buranın içerisinde hareket ediyor. 21 günlüğünde üzerine çıkmış. Yani burada aslında altın, petrol ve VIX'i kombine ederek izlemek lazım. Akşam açıklamaları dinlemek lazım. Bir sonraki gün neler olacak bunlara da bir bakmak lazım. Altın sertifikasında da ufak bir yükseliş var, 0.57'lik ki buradan zaten hani bugün için artık pozisyonlanma başlayabilir demiştik. Bu savaşı falan herhangi bir şey bilmeden yukarıya oynanabilir. %4'lük bir makas var demiştik. Altın tarafı da altın sertifikası en azından bu şekilde şu anda trade etmeye devam ediyor. Hadi bakalım hisselerimize. Bigen bugün 1.16'lık bir yükselişle günü 11.30'dan kapattı. 11.20'nin üzerinde kapanışımızı aldık. Yine 11.55, 11.54 seviyesinde 21 günlüğümüzü geçemedik. Burası yine direnç olacak. Destek olarak 11.20 daha aşağısında 10.70 seviyeleri var. Bunun daha herhangi bir problem olmadan taşımamız için 10.70'in üzerinde kalması bizler için yeterli diyebiliriz ki biz Bigen'den bugün ekstra bir alım daha yaptık. Güzel bir seviyeye gelmişti. Oradan da malımızı tazelemiş olduk.
Evet, Suwen bir diğer hissemiz. Suwen bugün kötü bir kapanış yaptı ne yazık ki. Eksi 5.16'lık bir kapanışla günü 13 lira 13 lira 04 kuruştan tamamladı. Onu bile söyleyemiyorum şu an. Burada ne yazık ki 55 günlük de kırıldı. Yani 13.11'in altında da bir kapanış geldi. Karanlık odadan ciddi satıcı çıktı. Yani 13.14, 13 civarıyla girmiştik. %1 daha aşağı yukarı bir düşüşle çıktık. Yarın Suwen tarafında elimizi boşaltacağız. Yani sert bir hareket yukarıya bir tepki gelmezse, yeniden daha doğrusu alım sinyali gelmezse Suwen'de pozisyon tamamlanacaktır bizler için. Bunu bu şekilde söyleyebilirim. Çünkü gerçekten tamamen grafiği bozabilecek şekilde bir hareket yaptı Suwen tarafı diyelim. Destek olarak 12.56, direnç olarak 13.11, sonrasında da 13.61 ve şu arada 13.31'lik seviyeyi de direnç olarak kabul edeceğiz diyebilirim. Evet, bir diğer hissemiz Asuzu. Asuzu'da da artık tamamen yarın vedalaşıyoruz. Trade'imiz, yani daha doğrusu elimizde tutma süremiz bu kadarmış Asuzu'da da. Karımızı alıp çıkacağız. 56 TL'lik bir desteği var. Onun aşağısında 55.5, sonrasında yukarıda direnç olarak 56.32, 57 ve 57.45 seviyeleri olacak. Bu şekilde de Asuzu'yu takip edebilirsiniz. Sizler de eğer elinizde tutmaya devam edeceksiniz diyelim. Evet, Cem Zeytin bu hissemizde yeni portföyümüze kattık. Aşağı yukarı şuralarda bir maliyetimiz var. Yani %3,5-4'lük bir kardayız şu anda. Günü de 2.80'lik bir yükselişle 14 TL bandından kapattı. Şimdi 14 ve 14.08 önümüzde bir direnç bölgesi olacak. Bunun altında 13.77 seviyesini destek olarak takip edeceğiz. Ve daha sonrasında buradaki artık trendin içine hafiften girmesini bekleyeceğiz. Tabii burada bir çarpıp dönme olursa bilmiyoruz ama en azından buradaki düşüş Fibonacci'sinde 0.618'den bir tepki aldığı için biz bunu oynadık. Bakalım burada da artık nasıl bir yol izleyeceğiz göreceğiz. Destek ve direnç seviyesi bu şekilde diyebiliriz. Evet, Cem Zeyt sonrasında Katılım Evim. Katılım Evim günü 1.82'lik bir düşüşle 8.09'dan tamamladı. Ve burada biz pozisyonumuzu hala taşıyoruz. Bir parçası hala elimizde. 7.87, 88 bandı destek olacak. 8.29 direnç olacak. Artık bir geçse, bir rahatlasak, o da rahatlasa, biz de rahatlasak. Her gün 8.29'ları görüp her gün oradan satış yiyip altında kapatmak gerçekten yani bizi de sıktı artık. Sinyali de tam olarak bozamıyor. O yüzden muhtemelen yarın son şansı bizim için. Yarın da geçti geçti, geçemedi muhtemelen zaten artık sat sinyali gelecektir ve önümüzdeki gün bunun satışını da yapacağızdır diye düşünüyorum. Evet, bir diğer hissemiz Arsan.
Arsan günü 1.57'lik düşüşle tamamladı ve 20 lira 02 kuruştan günü kapattı. Yani tam üstüne geçtik. Hani bir gün daha yeşil yapabilseydik şu hareketli ortalamaların üstünde çok güzel olacaktı ama yeniden bu boğuştuğumuz yere kendini getirdi. 20.09 ve 20.03 yeniden direnç, 19.89 ve 19.81 bizlere destek olacak. Bunların sonrasında 20.36 ve 20.84'te diğer bir direnç bölgesi olarak çalışmaya devam edecek. Bizler için durum Arsan tarafında da bu şekilde diyebiliriz. Evet. Hatta videomuz zaten bir 15 dakika kalmış yanılmıyorsam. Bir bakalım, eğer Viop geldiyse onu da hazır gelmişken konuşabiliriz. Yani sanmıyorum geldiğini, henüz erken ama bir yine de bir kontrol edeceğim ben. Bakayım. Aa, gelmiş. Süper. Çok şey yapmayayım arkadaşlar. Hani ekrana yansıtmakla uğraşmayayım dediğim gibi. En iyi longçu diğer olmuş. 7900 adet bugün kontrat açmış. Ak Yatırım 5770 adet long pozisyon oluşturmuş. BOFA 4600 kontrat short kapatmış. İş Yatırım 12.000'e yakın short pozisyon eklemiş. HSBC 3900'e yakın short pozisyon eklemiş. Durum günlükte bu şekilde. BOFA'nın kapatması ve iş yatırımın çoğaltması dışında aslında çok da bir şey yok. Şimdi toplam pastaya hemen geliyorum. BOFA 85.000 kontrat short pozisyonu hala taşıyor. İş Yatırım 185.000 kontrat. TEB 176.000 kontratla en iyi longçu ve 34.000 kontratla diğer en iyi long pozisyonunda ikinci, üçüncü sırada, özür diliyorum. Yapı Kredi 44.000 kontrat taşıyor long tarafında. Alıcı olan yani longçu diğer 34.000 iken shortçu diğer 8.300'e kadar düştü bakın. Burada yarın ben dediğim gibi BOFA'nın bugünkü short kapatması ve çok da hani tabii ki yüklenmedi burada short'u kapatırken, hem alıcı bir şekilde günü tamamlaması hem de piyasaya para girişinin olması yarın bence biraz daha rahat bir gün geçireceğiz gibi geliyor bana. Ha, bu şu demek değil. Yani buradan artık tamam güzel bir gün geçirdik dedik diye buradan kalktı diyelim, öyle bir hareket yaptı. %0,51 gibi. Bu tamam artık düzeltme bitti demek değil. Bu düşüş devam edebilir. Ben sadece yarın öngörümü paylaşıyorum. Yarın bence en azından bu yaşadığımız iki gün kadar yoğun ve yıpratıcı geçmeyecektir diye tahmin ediyorum. Yukarı doğru bir hareket, en azından bir tepki hareket, tepki alımı piyasada göreceğiz diye düşünüyorum. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Umarım yarın ve sonraki günler, sonraki haftalar her şey sizler için daha güzel olsun. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıkla kalın.